Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz öncelikle. Nurdan'la Ender, değil mi? Hiç böyle nikah kıyacağınız aklınıza geliyor muydu?
Gelmiyordu.
Gelmiyordu. Bugün sadece iki şahit alabiliyoruz. Ve sizleri de böyle 1-1,5 metre arayla oturtuyoruz ki biliyorsunuz bakanlığımızın aldığı kararlarla biz bu virüs salgınından en hafif şekilde atlatmayı ümit ediyoruz. Bunu hep beraber yeneceğiz inşallah.
İnşallah.
Bu kuralları da hep beraber uygulamanızı tavsiye ediyorum siz de. Çıkışınızda tebrikleri alırken çok el teması yapmadan bu işi en hayırlısıyla atlatalım diyorum. Siz de dikkat edin istiyoruz. Evet, Nurdan Ormancı ile Ender Uslu evlenme isteğiyle belediyemize başvurmuş olup yapılan inceleme neticesinde evlenmenize bir engel durum görünmemiştir. Şimdi aramızda çok kıymetli şahitlerimiz var. Sizler zaten kalben birbirinize evet demişsiniz ama bir de bizim önümüzde bunu tekrarlamanızı isteyeceğiz. Orhan Melek kızı Nurdan Ormancı sizsiniz. Dilek Ormancı Musa Akkan. Sizler daha önce şahitlik yaptınız mı?
Hiç yapmadım.
İlk kez mi yapıyorsunuz? Siz de siz yaptınız.
Kız kardeşime nasip oldu.
Sizin de birkaç iyi dileğinizle beraber şahitliğinizi almak istiyorum. Buyurun.
Kardeşim oluyor zaten. Çok mutlu olmasını dilerim. Ömür boyu mutlu olsunlar.
İnşallah, amin.
Bir ömür mutlu olur inşallah. Temennimiz bu.
Şahitlik ediyorsunuz. Çiftler benim ve şahitler huzurunda evlenmek istediklerini bir kez daha beyan ettiler. Böylece evlenme akdi gerçekleşmiş oldu. Ben bu güzel nikahımızı kıyarken sizlerin de bana katılacağına inandığım birkaç cümleyle bunu noktalamak istiyorum. Birlikte yaşamanın en temel unsuru sevgi. Yaşamınız boyunca birbirinizi sınırsızca sevin. Yine birlikte yaşamanın diğer temel unsurları hoşgörü ve saygı. Birbirinize hoşgörüyle, saygıyla yaklaşın ve bu zorlu yaşam koşullarında birbirinizi koruyun, kollayın ve gözetin istiyoruz. Alaşehir Belediye Başkanı olarak Medeni Kanunun bana verdiği yetkiye istinaden sizlerin huzurunda gerçekleştirdiğimiz bu evliliğin hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Sizlere de yaşam boyu aileleriniz bu mutluluğunuza tanık olamadılar. Ancak inşallah bundan sonraki mutluluğunuza tanıklık edecekler. Ben tekrar Allah sizi bir yastıkta kocatsın diyerek imzamı atıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.